Merhaba arkadaşlar. Bugün size çok önemli bir konudan bahsetmek istiyorum. Neden bu kadar önemli diyorum? Çünkü her şeyin temelinde bu duruyor. Evet, bugün enerjiden, enerjik olmaktan ve enerjinin hayatınızdaki kritik öneminden söz edeceğiz. Kanalımızda öğrendiğin bütün her şey, enerjin olmadığı sürece bir işe yaramaz. Enerji dolu olursan, öğrendiğin tüm bu tekniklerin etkisi artacak. Enerji dolu olmak, ne giyindiğinden bağımsız olarak seni diğer insanlara daha çekici kılar. Kim olduğun, nasıl göründüğün hiç fark etmez. Enerjik biriysen, insanlar seni her zaman daha iyi bir yere koyacaktır. Hadi lafı daha fazla uzatmadan, enerjik olmanın yollarına ve bunun hayatınızdaki etkilerine geçelim. Enerjinizi artırmanın yolları. İlk olarak fiziksel aktivite. Egzersiz yapmak enerjinizi zirveye taşıyabilir. Egzersiz sadece kaslarınızı değil, ruh halinizi de iyileştirir. Güne enerjik bir başlangıç yapmak için 30 dakikalık bir yürüyüş bile harikalar yaratabilir. Sağlıklı beslenme, enerjinizi doğrudan etkiler. Vitamin ve mineral açısından zengin gıdalar tüketmek, enerjinizi artırır. Fast food'dan uzak durun ve bol bol taze meyve, sebze tüketin. Bu gün boyu enerjik kalmanıza yardımcı olur. Uyku, enerjinizi yenilemenin en temel yoludur. Yeterli uyku almak gün boyunca kendinizi dinç ve zinde hissetmenizi sağlar. Her gece 7-8 saat uyuyarak enerji seviyenizi üst seviyeye çıkarabilirsiniz. Stres, enerjinizi hızla tüketebilir. Stresle başa çıkma yöntemleri geliştirmek enerjinizi korumanıza yardımcı olabilir. Meditasyon, derin nefes egzersizleri ve rahatlama teknikleri stresle başa çıkmanın anahtarıdır. Pozitif düşünmek, enerjinizi artırmanın ve yaşam kalitenizi yükseltmenin harika bir yoludur. Olumlu düşüncelerle kendinizi teşvik edin ve her gün iyi şeylere odaklanın. Enerji dolu bir zihin, enerjik bir yaşam getirir. Sosyal etkileşimler ve güçlü ilişkiler kurmak da enerjinizi artırabilir. Sosyal bağlantılar kurmak ve keyifli zaman geçirmek ruh halinizi iyileştirir ve size enerji verir. Sosyal etkileşimlerinizin kalitesini artırarak enerjinizi yükseltebilirsiniz. Enerji neden bu kadar önemli? Yüksek enerji seviyeleri verimliliğinizi ve üretkenliğinizi artırır. Enerji dolu bir yaşam, işlerinizi daha hızlı ve etkili yapmanıza yardımcı olur. Enerjinizi yüksek tutarak hedeflerinize daha hızlı ulaşabilirsiniz. Enerjik olmak, ruh halinizi iyileştirebilir. Enerji kendinizi daha mutlu ve tatmin olmuş hissetmenize yardımcı olur. Daha fazla enerji, genel yaşam memnuniyetinizi artırır. Enerji, fiziksel sağlığınızı destekler. Sağlıklı yaşam tarzı ve yüksek enerji seviyeleri, hastalıklara karşı direncinizi artırır. Fiziksel sağlığınız ne kadar iyiyse enerjiniz de o kadar yüksek olur.
Enerjik bir kişi, sosyal ilişkilerde daha etkili olabilir. Enerji, başkalarıyla olan etkileşimlerinizi olumlu yönde etkiler ve iletişiminizi güçlendirir. Sosyal bağlantılar kurmak enerjinizi artırır. Enerji seviyeniz yüksek olduğunda, kişisel hedeflerinize ulaşma konusunda daha kararlı ve motive olabilirsiniz. Enerji, hedeflerinizi gerçekleştirmede büyük bir rol oynar. Kendinizi geliştirmek ve hedeflerinize ulaşmak için enerjinizi yüksek tutun. Enerji dolu bir yaşam tarzı, genel yaşam kalitenizi artırır. Enerjik bir hayat, daha tatmin edici ve keyifli bir yaşam sağlar. Enerji, hayatınızın her alanında olumlu değişiklikler getirir. Bugün enerjinizi artırmanın ve enerjinin neden bu kadar önemli olduğunu keşfettik. Umarım bu ipuçları hayatınıza pozitif bir enerji katar ve sizi daha enerjik hissettirir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Enerjinizi nasıl artırdığınıza dair kendi deneyimlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, enerjik kalın ve hoşça kalın.